Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün em, arkadaşım Hira ile beraber video çekeceğim.
Ama adım Ada.
Oyunda ikimizin adını aynı yaptık. Tabi bu lakaplarımız.
Evet.
Şimdi em, güzel bir video çekeceğiz.
Issız adaya gideceğiz.
Issız ada videosu çekeceğiz. Hemen bekleyin, hemen giriyoruz. Hadi kanka, hadi kanka gidelim.
Tamam.
Issız adaya gidelim. Tamam.
Issız ada çok korkutucu gibi ama az korkuyorum yani.
Hadi gidelim. Bu video başladım, haberin olsun.
Ben şeker alacağım.
Geliyorum.
Gidelim.
Aa, tekne battı.
Tamam hadi gel. Ben çadırları kuruyorum.
Teknemiz bozuldu ya. Bir dakika. Hadi hadi ıssız ada. Aa, çok güzel bir çadır. Ha, bence pembe olsun. Pembe çadır al. Pembe çadır vardı ya.
Hı. Hı.
Tuvalet mi? Bence tuvalet dursun. Ha, bu olsun. Bir tane de.
Dur bu bu tarafa böyle olmadı.
Gel gel dik yapalım şuraya.
Bu tarafa olur.
Heh, buraya olur. Uyuyabiliyor muyuz? Hayır dur. Buraya olmadı. Kaldır bunları. Olmadı bunlar.
Ana oldu.
Olmuyor. Dur gel. Gel benimle.
Olmuyor.
Gel benimle gel. Ya düz bir yer yok.
Gazıklanmıyor.
Düz bir yer yok.
Şu taraf hadi gel. Şöyle yaparız.
Hmm. Nasıl yaparız ben görmüyorum. Geliyorum bekle.
Evet.
Uyuyabiliyor muyuz? Uyumuyor kanka böyle.
Aynen bu da olmadı. Ha?
Aa, düşüyorum.
Şu büyük çadırı alalım.
Oh, gemi burada gemi. Tamam, korkmuştum gemi gitti diye.
Ben ben büyük çadırı istiyorum. Büyük çadır çok güzel. Hem de sığıyoruz ama.
Tamam da ben... Aa, suya düştüm. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Ha. O sırada yüzmeyi bilen ben.
Büyük çadır.
Eh.
Hı?
<laughs> Şaka yapıyorum. Yüzmeyi biliyorum tabii ki de. Aa, buraya güzel ya.
Ama ben biliyorum.
Ya biliyorum ben de. Hiç düz bir alan yok. Aa kanka düz alan buldum, gel. Kanka gel.
Ben he- ama ben yapmıştım. Nerede?
Burası.
E?
Çadır nerede lan?
Çadırı şimdi kuracağım.
Hayır.
Kurdum. Bu çok çok büyük diye bunu seçelim.
Tamam bu olsun. Yatak nerede? Neyse yatağı da kendimiz koyalım.
Yatağı kendimiz koyacağız. Şöyle ışıklar.
Şuradan yatak alayım da.
Şöyle bir tane yatak alayım. Tamam. Şuraya köşeye kendime yatak koydum bak. Ama olmadı bu. Heh. Burada benim mor yatağım var.
Mor.
Ama yatağım şuraya koysam yeşil sevmem. Değil lan. Şöyle bir tane. Heh, bir tane mor koydum. Kendime yatak koydum ben. Şurada mor yatağım var. Seninki de yeşil olsun. Tamam. Benimki mor, seninki yeşil.
Evet.
Hadi gel birazcık güzelim ya.
Aynen. Ama kışın ki.
Aman ne yapayım, kışsa kış. Woo. Suyun içine giremiyorum çünkü su çok şey.
Bak.
Efendim.
Bak bir şöyle yap. Şöyle yap.
Kanka iki saniye bir dur.
Kanka şöyle yap.
Hı? Nasıl yapayım? Hadi gidelim ya. Yoruldum ben.
Video bitti mi?
Hayır, devam ediyoruz. Hadi gidelim kanka gel. <gasps> Teknemiz nerede?
Hmm.
Teknemiz yok.
Bu tarafı koyma.
Kemal. Ya, öyle çekiyor. Ya.
Ana yok.
Tak, teknemiz gitti.
Kimin teknesi?
Ya ne yapacağız? Neyse.
Arkadaş.
Lan yatak yok. Yatağım El Fatiha. Ha, yatağım burada, tamam. Yeni yatağım var. Şaka yaptım, yatağımı böyle koymayacağım. Kız yeni yatak açacağım, bir dur. Heh, kırmızı yatağım var artık. Ama dışarı çıkıyor ya. Düzgün bir yatak.
Olsun, benimki de çıkıyor. Olduğu kadar yapalım artık.
Oha, ne oluyor ya? Bunu değil de şöyle bir tane şuraya koysam. Buraya buraya. Tamam, benim yatağım da burası. Böyle. Dışarıyı izliyorum böyle. Neyse. Aa, akşam olmuş kanka, hadi uyuyalım.
Dur.
He tamam. Ben uyuyorum. Kanka akşam olmuş, hadi uyuyalım.
Tamam. Ben bir ben bir şey yapayım.
Ben uzandım.
Ha. Bu tarafa da böyle.
Kanka ben uzandım, hadi gel.
Ben kahve dükkanı yaptım o tarafa da.
Tamam hadi gel. Ben uyuyorum.
Hadi. Tamam. Kaldı. Elime göstersene.
Yok. Video daha bitmedi. Uyuyoruz ikimiz. Piş. Piş.
Sen galiba biraz uykum şey oldu. Hadi biz kalkalım bence.
Günaydın kanka. Allah senin yatağına yat.
Hı?
Ay bir tane kafe alayım bari.
Brookhaven'ın bu güzel keyfini izlemek çok güzel. Gel kanka.
Hadi gel yukarıda yukarıya bakalım.
Ben zaten yukarıdayım. Daha da yukarı çıkacağım. Milkshake'imi içerek. Çıkalım çıkalım çıkalım. Brookhaven'ı buradan izlemek çok güzel bir şey.
Aynen kanka.
Aa, çok güzel bir yer. Hı, alayım. Hı, şekerimden yiyeyim biraz da.
Sen de neden büyük, ben de neden küçük?
Nereden bileyim ben? Aynı boyda.
Kanka, buradan suya atlayan kazanır.
Tamam bekle.
Ha.
Bekle, öndesin.
Aa, doğru. Geriye geldim. Dur. Ay gelemiyorum.
Ben uca geldim. O köşeden gidilmiyor. Ben de denedim.
Neyse boş ver. Hadi evimize gidelim artık. Çok yoruldum. Yarın yarın yine yaparız.
Tamam. E, bu kamp ya. Bir dakika biz kan- kanka. Biz salak mıyız? Neyle gideceğiz eve geri?
Dur.
Şu an burada kamp yaptık ama teknemiz gitti.
Aynen.
Biz eve nasıl döneceğiz?
Aa ben. Benim gemim.
Kızım. Oyunda yapamıyoruz. Yapamıyormuşuz gibi. Tekneyi nereden alacağız ki?
Nereden bileyim?
Biz bu tekneyi nereden buluruz ki? Neyse uyuyalım.
Yüzerek gidelim.
Kanka bir dur da. Boğulursak uyuyalım, kalkalım bir düşünürüz. Hadi gel uyuyalım.
Dur ben düşünüyorum.
Hadi gel kanka. Ya neredesin be kız? Yatağına yatıyorum yanlışlıkla.
Dur ben bulacağım.
Bugünden gidelim mi?
Olur.
Hayır gidelim mi? Ana! <laughs> Allah! Hadi görüşürüz. <laughs> Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada? Ver lan, ver lan, ver lan.
Bununla gideceğim.
<laughs> Pizza aldım.
Bununla gideceğim.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bilemiyorum lan, bilemiyorum. Bu kadar yukarı koyarsan. Ya bilemiyorum, bilemiyorum. <laughs> Kaldım burada.
Dur ben seni omzuma atayım.
Neredesin?
Ben üç kişilik bir jet, jet ski alıyorum.
Aa bindim. <laughs> Gel görüşürüz. <laughs> Gitti. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Bindim.
Abi buyur bu zıttır.
Bindim.
Abi bak kendime zıttır aldım.
Bindim abi. Abi bin. Abi bin. Bindik biz abi.
Abi bin. Bin bak video çekiyoruz.
Gel senin. Sizin yapacağınız şey.
<laughs> Savaş.
Bunların hepsi gitti bu arada. Videodan değil.
Kaynar suyunu sıcak.
Bitti mi yani?
Hayır, devam ediyor.
Aa, abi dursana, dur.
Arkadaşlar videomuzu beğenip like atmayı unutmayın.
Dur abi, dur. Abi dur. Dur bir.
Ya bir durun, videoyu kapanış yapıyorum. Arkadaşlar.
Anneannemin WhatsApp durumu. Hayırlı cumalar.
<laughs> Hadi kapatalım.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ay, aynı şey dedi.
Ananızı.
<laughs> Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
Görüşürüz.